Yengeç ve yükselen yengeçler arkadaşlar merhaba. Şimdi Kasım'ın 22'sine kadar gündeminizde aile var. Siz yengeçler zaten aile hayatını seversiniz, evde olmayı seversiniz. Nedir? Bir tadilat yapabilirsiniz. İşte ev içinde evi değiştirmek olabilir, kiraya çıkmak olabilir, ev içinde aile büyüklerinden biriyle alakalı gündemler olabilir gibi gibi. Ama dikkat etmeniz gereken Merkür ve Mars Akrep Burcu'nda ilerliyor arkadaşlar. Yani ev içerisindeki kişilerle irtibatta bulunurken diyaloglarınızda lütfen kırıcı olmamaya dikkat edin. Çünkü akrep biraz takıntıdır, biraz saplantıdır, biraz eskiyi unutmamaktır, biraz intikamdır. Tabii harita potansiyelinize göre bunlar değişir ama ev içerisinde mesela durup durup eskiyi açmayın. Durup durup birilerinden intikam almaya kalkmayın. Ya da kafanızda planlar kurup kişilere ters davranmayın. Çünkü ayın ikinci yarısından sonra Merkür'de, Mars'ta Yay burcuna geçecek ve bizler hepimiz bu ruh halinden çıkacağız. Daha rahat, daha sakin bir havaya bürüneceğiz. Mümkün olduğu kadar şu 15 gün daha kendinizi tutmaya çalışın. Ayın 22'sinden sonra gündeminizde daha hobilerinizle uğraşacaksınız. Daha böyle hani kendinizde bir yeteneğiniz varsa yeteneğinizle uğraşacaksınız. Gezmek, tozmak, hayattan keyif almak isteyeceksiniz. Çocuğu olan bir yengeç burcuysanız çocuklarınızla alakalı gündemler olacak. Onlarla uğraşacaksınız ya da aşk hayatınızda hareketlenmeler olur. Yeni bir flörtünüz olabilir. Devam eden flörtünüzde daha ciddiyete adım atabilirsiniz, ayrılabilirsiniz gibi gibi gündemleriniz olacaktır. Ayın 27'sinde ise İkizler Burcu'nda bir dolunay olacak arkadaşlar. Ve bu dolunay sizin 12. ev dediğimiz sırtınızı döndüğünüz alanda olacak. Bu dolunay size ne verecek? Şimdi İkizler Burcu genelde iletişimi temsil eder arkadaşlar. Eğitimi temsil eder. İkizler Burcu kişilerle görüşmektir, konuşmaktır. Ve sizin arkanızı döndüğünüz bir evde olduğu için bu dolunay genelde arkanızdan konuşulanları bu dolunayla duyarsınız. Ya da gizli, yani bu zamana kadar bilemediğiniz, göremediğiniz bazı anlaşmalarda, sözleşmelerde, imzalarınızdaki yanlışlıkları görürsünüz. Çünkü bu dolunayla beraber belki hani size karşı yapılan bazı dolandırma işlemleri vardır da haberiniz yoktur. Bunları da görebilirsiniz. Buralarda da sizin uyanık olmanızı sağlayacak bu İkizler Burcu'ndaki dolunay. Ayrıca sağlığınıza ekstra dikkat edin. Çünkü 12. ev sağlığı gösterir ve İkizler Burcu sinir sistemidir. Yani sinirlerle alakalı bazı gerginlikler, hani özellikle 27 Kasım haftası daha böyle içinize dönmenizi, meditasyona, doğaya, inandığınız her neyse O sakinliğe ulaşmanızı tavsiye ediyorum. Sizin için çok çok daha iyi olur. Sevgiyle kalın.